Arkadaşlar merhaba. Aracımız Hyundai Elantra 2021 model yeni kasa Elantra'lardan. Bu aracımızdan daha önce hiç yapmamıştık. Yine 4 kapı ceplik ayak altı, kapı açma kolu ve ön göz şeklinde yaptık. Arkadaşlar ürünümüzün kapalı hali bu şekildedir. Bakın hiçbir şey göremezsiniz. Ne karanlıkta ne de gündüz. Dikkatli bakmadığınız sürece göremezsiniz. Karanlıkta da şu şekilde ışık tonu sizi aldatmasın. Bakın buradan dilediğiniz gibi renk tonunu arttırıyorum. Kısıyorum. Tamamen sizin elinizde. Telefon kontrolüdür. 64 renk seçenekli, 25 adet de animasyon modlarımız var. Tek tek renk ayarlamanıza gerek yok. Örnek veriyorum, arabadan indiniz, bindiniz, aynı renkte tonda devam eder. Tekrar tekrar renk ayarlamanıza gerek yok. Hiçbir şekilde hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı yakmaz arkadaşlar. Ürünümüz universal bir üründür. Tüm araçlara uygulanabilir. Dediğim gibi hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. Arkadaşlar yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Ürünümüz tüm arabalara uygulanabilir. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.